Sayın Bakanım, gençlere sorduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın en etkileyici ve en akılda kalan anları sizce nelerdir dedik. Sizce gençler ilk 5'te neler demiştir?
Sayın Cumhurbaşkanımızın en akılda kalan görüntüsü Davos'taki One Minute çıkışıdır.
One minute. Well, you know. One minute. Olmaz.
Birinci sırada gençler de sizler gibi en çok One Minute söylemiş.
Musa diyaloğu var Sayın Cumhurbaşkanımızın.
Mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz.
Listede sevgili Musa 5. sırada var Sayın Bakanım.
5. İyi tutturduk. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nde bir Fransız gazeteciye verdiği cevap var. Sen Fransızsın ama Türkiye'de Fransızsın dediği. O Fransız meselesi de buradaki cevapta geçiyor. Onun için bu fotoğrafta benim hafızamda kazındı ama inşallah gençlerimizin de hafızasında kazınır.
Listemizde yok Sayın Bakanım.
Uluslararası toplantılarda liderlerin yerlerini belirlemek üzere bayraklar konur. Sayın Cumhurbaşkanımız o bayrağı yerde görmeye asla katlanamaz. Ve her toplantıda eğer bayrak konmuşsa onu oradan kaldırır, cebine koyar. Bu görüntü de hafızalara kazınan bir görüntü.
Yerden bayrak kaldırma listemizde var 2. sırada.
3 tane mi oldu? Bir gazetecilerden bahsedince belki geçen gün gene gençlerimizin paylaştığı bir video var. Sayın Cumhurbaşkanım good night, good evening diyerek bir selamlama yapmıştı. Gençler onu da seviyor. Var mı listede bilmiyorum ama.
Maalesef ilk 5'te yok.
İlk 5 ipucu verebiliyor musun?
Darbe girişimi var ki özellikle gençlerimizin bizzat şahit olduğu, mücadelesini en çetin şekilde verdiği bir gün.
Doğru. Doğru. Cumhurbaşkanımız milletimizi meydanlara davet ettiği, daha sonra kendisinin de canı pahasına meydanlara gidip mücadele ettiği 15 Temmuz'daki çağrısı
Milletime de bir çağrı yapıyorum. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
bütün gençlerin aklında kalmıştır.
Evet Sayın Bakanım, gençler halkın üstünde bir güç tanımadım ifadesini söylemişler.
15 Temmuz demişken Sayın Cumhurbaşkanımızın 15 Temmuz'dan sonra külliyedeki topunuz gelin dediği konuşma,
Topunuz gelin.
bilmiyorum listenizde var mı?
Maalesef listemizde yok.
Cumhurbaşkanımız şiiri çok seviyor.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Herhalde şiir okuması Cumhurbaşkanımızın gençlerin gündeminde.
Listemizde 3. sırada. Bu şekilde listemizi tamamladık Sayın Bakanım.
Gençlerle frekans tutturmuşuz. Cumhurbaşkanımızın da siyasi kimliğinin yanında kameraların arkasında da bir hayatı var. Sporla, tarihle, kültürle ilgileniyor. Gençleri, çocukları çok seviyor. Sadece siyasette değil, günlük yaşantıda da gerçekten gıptayla arkadaşlık edilebilecek bir insan. Böyle bir liderle çalıştığımız için biz gerçekten büyük bir gurur duyuyoruz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım.
Ben teşekkür ediyorum. Good night, good evening demeyeceğiz mi?
<laughs>